Sayın Başkanım.
Dünyada bu çapta büyük ve ilk başka bir format yok, tekiz biz. Ve sahibi tamamen yani yurt dışından gelme bir format değil. Tamamen bize ait bir Türk formatı. Ama bunun için bir plato kurmak istedik. Özel bir plato. Çünkü çok ciddi reytingler aldı. O sırada güneyde bir yerde bunu yapmak istiyorduk ve başkanımıza geldik. Anlattık ne yapmak istediğimizi. Çok sıcak karşıladı bizi ve bütün olanakları sağladı. Başkanımızın sayesinde bu 90 dönüm araziye çok güzel bir plato kurduk. Burada şu an Azerbaycan'la başlayacağız. Bu arkadaşların hepsi Azerbaycanlı, işte milli sporcular, o ülkedeki önemli sporcular ve oyuncular da var aralarında. Bu alan bunun için dünyada sadece bir proje için özel olarak kurulmuş tek alan ve en büyük alan şu an dünyada. Ve her bölümün başında Hatay'ın genel görüntülerini, ilk bölümün başında bütün genel görüntüsünü özetle vereceğiz. Hatay'da olduğumuzu hep söyleyeceğiz. Hatay'ın işte o medeniyet şehri olduğunu anlatacağız ve Hatay'ın o güzel yemeklerinden her bölümde erzak çantasından çıkacak. Hem Azerbaycan hem Hatay yemekleri birlikte yarışmacılara ödül olarak verilecek. 32 bölümün 32'sinde de ilk önce Hatay görüntüsüyle başlayacağız. Çünkü burada bize çok büyük, çok güzel bir imkan sağlandı ve inşallah buraya dünyanın en az 15-20 ülkesini getireceğiz. Azerbaycan bitince İran'la görüşüyoruz, Uruguay'la, Polonya'yla, Almanya'yla, dünyanın her tarafıyla şu an iletişim halindeyiz. Yavaş yavaş bunu dünyaya yayacağız. Bunun için ben başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bize bu imkanı sağladığı için her fırsatta önümüze çıkan ufak tefek sorunları veya büyük sorunları hemen çözdüğü için çok teşekkür ediyorum. Çok minnettarız bize böyle bir fırsat tanıdığı için.
Biz teşekkür ederiz.
Tamamen yerli ve milli oyun, bizim dışarıdan herhangi bir para ödeyerek alacağımız proje değil dedi.
İçeriğini anlatınca da biz olur dedik ve bu platformu hazırladık. Gerçekten de hem Hatay'ın hem Türkiye'nin tanıtımı adına sürekli bir şekilde Hatay'ın enlerinin, Hatay'ın kültürünün, medeniyet birikiminin, coğrafi güzelliklerinin, gastronomisinin anlatılacağı, insanların tanıtılacağı çok güzel bir program olacak. Ayrıca dediğim Bekir kardeşimizin de ifade ettiği gibi birçok ülkeden sporcu gelip burada yarışacak. Ama gerçekten de bu platform gelecek adına Hatay'ın ve Türkiye'nin tanıtımına çok büyük katkı sağlayacak. Tamamen yerli ve milli atmosferde bizim hazırladığımız platformda yapılıyor. Buradan gelecek gelir Büyükşehir Belediye sadece kira vereceğiz. Kira bedelini ödeyeceğiz. Gerisi Hatay'ın sporunun kalkınmasına kullanılacak gelirler olacak.
Ben öncelikle çok özür dilerim. Başkanımıza ben çok çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ortam sağladığı için, katkıda bulunduğu için. Bizim için gerçekten çok çok önemli. Ben Türk olarak söylüyorum, Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Arkadaşlarımız da Türkler bu arada. Türk vatandaşı olarak söylüyorum. Hatay'ın, Türkiye'nin özellikle de Hatay'ın Azerbaycan'da her bölümde ayrı ayrı güzelliklerinin gözükmesi beni de şimdiden heyecanlandırıyor ve gururlandırıyor. Bunun için de mutluyuz.
Azat. Hadi tebrik ediyorum.
Başkanım çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ama doktor bu işi biliyor bak, rol çalıyor.
Ver çekeyim. Ver çekeyim.
Fotoğraf çekilirken bile.
Ver bana.
Yok yok, tamam, çektim.